Kız gibi servis oldu şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Mennan, bundan sonra bu servisin sorumlusu sensin.
Sorumlu amirim.
Her gün öğrencileri evden okula, okuldan eve getireceksin.
Okuldan eve, evden nereye götürecektim amirim ben ya?
Okula salak herif, okula.
Ha, <laughs> tabii ya. Okuldan eve, evden de okula. Sahildeki çay bahçesine götürecek değilim ya. <laughs>
Bana bak, sakın bu minibüsle hız filan yapayım deme.
Zaten istesem de yapamam ki amirim. Bu minibüsün azami hızı 20 kilometreden yukarıya çıkmıyor ki.
Acaba bir alarm taktırsak mı gece çalmasınlar diye.
Çalamazlar amirim. Kendi kontak anahtarıyla bile 20 dakikada çalışıyor ya. <laughs> Ama geri vites müziği taktırabiliriz. Geri geriye giderken halka çarpmayayım, uyarsın diye. <laughs>
Saçmalama, ne geri vites müziği. Geri geri gelirken pencereden başını çıkarıp bağıra bağıra şarkı söylersin.
Bravo amirim, bravo ya. Vallahi çok iyi düşündünüz ha. Şu nasıl acaba? Geliyor düğün alayı kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün alayı kaynanalar çeksin halayı. Hadi kalkınız, kalkınız, kalkınız erkekler bahçeye. Hadi bakalım toplanın, toplanın. Yok, gençlik. Hadi bakalım yüce amirim konuşma yapacak ya. Hadi bakalım toplanın, toplanın. Geç bahçeye, hadi bahçeye, bahçeye. Yüce amirim konuşma yapacak diyorum ya.
Yapacaksa yapsın abi.
Yapacaksa yapsın diyor da deli mi ki benim amirim kendi kendine konuşacak. Konuşmayı kime yapacak? Size yapacak tabii. Yürüyün bahçeye.
Abi kesin yine bize bir şeyler satmaya çalışacak.
Ya abi biz öğrenci miyiz, veli nimet miyiz ya? Yeter be. Yeter.
Çok çok konuşmayın. Hadi bakalım, hadi bakalım bahçeye yürüyün. Ne kaldı satacak ya? Yürüyün, yürüyün. Yüce amirim hakkında öyle konuşmayın. Amirdir o be, amir. Alır da, satar da, serviste atar, serviste yapar. Amir.
Mennan! Bu ne kıyafet böyle?
Afet Hanım ne olacak? <laughs> Amirim beni servis şoförü yaptı ya.
Servis şoförü mü, ne servisi ne şoförü?
Şimdi şöyle oluyor Afet Hanım. Güzel okulumuzun servis şoförü oldum.
Bizim okulun servisi mi var artık?
Çok şükür var artık. <laughs>
Peki senin ehliyetin var mı?
Şimdi şöyle oluyor Afet Hanım. Köydeyken benim traktör ehliyetim vardı. Amirim onu minibüs şoförü ehliyetine çevirdi ya. <laughs>
Senin amirinin çevirme konusunda üstüne yoktur zaten. Bakalım şimdi ne işler çeviriyor göreceğiz.
Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler, sevgi pıtırcıklarım.
Hizmette sınır tanımayan okulumuzun döner sermayesi yine dev bir hizmeti siz sevgili yavrucaklarımıza gururla, iftiharla sunuyor.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi sunsun diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya.
Evet, artık bizim okulumuzun da bir servis aracı var. Şükürler olsun.
Peki hocam, servise binmek mecburi mi?
Evet, geliri tamamen döner sermayeye kalacak olan bu serviste okula gidip gelmek mecburidir. Yani zorla değil, mecburi.
Ya ama hocam bizim evimiz okula yakın.
Olsun, sen de indi bindi parası verirsin. İleride paramız olduğunda servisimize hava yastığı da taktıracağız.
Ha. Hocam yoksa hava yastıkları kuş tüyünden mi olacak?
Yok deve tüyü. Evet, nerede kalmıştık?
En son deve tüyü diyordunuz amirim.
Evet, kantinlerle yapılan anlaşma sonucu okula servisle gidip gelecek olan arkadaşlara üzerinde okulumuzun amblemi bulunan kravatlar %10 indirimli verilecek.
Peki hocam fiş almazsak bir şeyler yapar mısınız? <laughs>
Gevezeliği kes sersem. Tamam, bu kadar. Dağılabilirsiniz.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Müdür bey, bu minibüs çok külüstür.
Ne var bunda Afet Hanım? Sizin arabanız da külüstür.
Benim arabam da külüstür ama ben onu yıllardır kullanıyorum. Huyunu suyunu biliyorum. Bu Mennan bunu hiç kullanamaz.
Kullanır efendim. Bal gibi kullanır. Onun raporu, yani ehliyeti var.
Da ben buna izin vermeyeceğim. Çünkü ben çocuklarımı sokakta toplamadım müdür bey.
Okuluma hizmet etmeyi kimse engelleyemez Afet Hanım. Siz de engelleyemezsiniz. Ben Rıdvan Kanat Lisesi'nin servisi yok dedirtmem.
Ben de çocuklarımı bu tekerlekli tabuta bindirmem.
Çatlak bu kadın şerefsizim, çatlak!
Çatlak amirim.
Demek benden bahsediyorsunuz sayın hocam. Oturun. Kusura bakmayın, dersinizi böldük ama bizim servise kayıt toplamam lazım.
Tabii buyurun.
Evet sevgili çocuklar, işte sonunda beklediğiniz gün geldi. <laughs> Servise kayıt yaptırabilirsiniz. Kayıtlarımız açılmıştır. Evet, servise kayıt yaptırmak isteyenler parmak kaldırsınlar. İsmin ne evladım senin?
Hayri Renker.
Hayri Cenker. Yaz bakalım benden.
Hayri Cenker.
Evet. Başka? Yani koskoca sınıftan bir kişi mi kaydoluyor servise? İyi. Yarın bir gün kışta kıyamette siz binmek isteyeceksiniz, ben bindirmeyeceğim şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Soğuktan Gülhane Parkı'ndaki maymunların popoları gibi kızardığınız zaman aklınız başınıza gelir.
Çocuklar. Servise kaç tane öğrenci buldum ben lan?
Hiç öğrenci bulamadım desem bana inanır mısınız amirim ya?
İnanırım. Buldum desen şaşardım zaten salak herif.
Salak amirim. Ama siz hiç merak etmeyin amirim. Servis bir çalışmaya başlasın, o zaman bütün öğrenciler bu servise binecek. Hatta başka okulların öğrencileri bile bu servise binecek. Bakın göreceksiniz amirim ya. <laughs>
Göreceğiz.
Buyurunuz, buyurunuz.
Senin evin nerede bakayım?
Tuzla'da hocam.
Tuzla'da mı? Çabuk in aşağı.
Evet.
Çabuk in aşağı.
Ama hocam hani servisten yararlanmak herkesin hakkıydı.
Trenle gidersin evine. Şehirler arası otobüsü bu. Şuna bak ya. Kurulmuş buraya makam arabası gibi koskoca minibüste Allah'ın Tuzla'sına gidecekmiş. Sen de git durdur şunu. Boşuna mazot yakmayalım.
Mazot amirim.
Ya kapatsana şunu.
Şimdi şöyle oluyor. Kapanmıyor ki amirim.
Allah'ım ya Rabbim ne biçim minibüs bu ya? Çalıştırmaya çalışıyorsun çalışmıyor. Kapatmaya kalkıyorsun kapanmıyor. Lan nerede manyak var beni buluyor be.
İstop etti amirim.